5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Saadettin. Şimdi SadoCax kanalında size Esmeralda aldım.
Smash them! All troops deployed!
A'dan Z'ye serisine tekrardan hoş geldiniz. Eğer hala oyunu indirmediyseniz kesinlikle aşağıdaki linkten indirmeyi unutmayın.
No secret is safe from me.
Şimdi arkadaşlar şöyle şu an çok kötü bir başlangıç yaptık.
First blood.
Hatta First Blood'ı ben verdim ya.
Our turret is under attack.
Bunu size şimdi göstereyim arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum.
Try to keep up, if you can.
Şöyle hızlanıyorum. Ve shield.
You have slain an enemy.
Şöyle.
An enemy has been slain.
Harika. Süper. Harika. Süper.
Death is nothing compared to my beliefs. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Harika. Çok iyiydi arkadaşlar.
An enemy has been slain. Double kill.
Tamam, güzel.
Mega kill. Enemy has been slain.
Harika ya. Yunan bu çar var ya, manyakmış ha arkadaşlar. Yunan bu çarı çok beğendim. Tamam, güzel. Of, o hasar. Kimin hasarı onu da bilmiyorum ha.
Ally has been enemy double kill.
Oh, güzelce gittik.
Our turret is under attack. Ally has been slain. Shut down. Enemy killing spree.
Tamam. Bu arada gayet iyi gidiyoruz ha. Hiç şey yapmayın yani. Şu Esmeralda'yı zamanında ne oynarlardı be. Harbiden ama sağlam bir çarmış ha.
An enemy attack. Slain.
Adamlar nasıl duvara geliyor? Acayip ya. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Şimdi sol en aşağıdaki shield veriyor arkadaşlar. Bu direkt hasar veriyor arkadaşlar. İki defa hasar veriyor. Bu da hızlanıyor ve shield veriyor. Şu ultisi de gördüğünüz gibi kullanmayacağım şu an. Böyle bekledikçe uzuyor arkadaşlar ve
Ah, the stars are my beacon. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy rampage. Enemy double kill.
hayda, nasıl böyle olduk ya?
Ult is ready. Our turret is under attack. Launch attack.
Bu maç ama bizde arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Maçın gidişatı çok kolay. Şu an iyi para yapmışım orada, bakıyorum da.
I have foreseen your fate.
Bir saattir item satın alıyorum. Oo. Bizde bir şey var. AFK var. Tam güzel.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel.
An enemy has been slain.
Alamadık adamı ya.
Double kill.
İşte bu. Karina.
Enemy has been slain. Enemy double kill. Shut down. Wipe out.
Süper. <clears throat> Bunun lifesteal çok fazla arkadaşlar. Shield, lifesteal ne arıyorsanız bu char'da çok var yani. İnan tam öldü diyorsunuz. Bir bakın sonra ölmemiş.
Ah, the stars are my beacon.
Şöyle aralarına atlayacağım.
Death is nothing compared to my belief.
Güzel bir iş başardık. Niye böyle deliler gibi? Allah'ım. Tamam ama manyak shield basıyorum şu an arkadaşlar. Üf.
Our turret is under attack.
Tam tank olacağım. Hasarlı tank. Ya umarım char'ı anlamışsınızdır.
Our turret has been destroyed.
Char gördüğünüz gibi yani. Aslında çok basit. Sadece Brawl'da biraz elim ısınması lazım.
No secret is safe from me.
Oo, adamlar lan.
Under attack. An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Şöyle. Adam çok iyi. Uf, uf.
Kill. Triple kill.
Menik kalmadı mı ya?
Wiped out.
Aa, çok iyi bir giriş yaptı ya. İnan helal olsun adama. Gurur duyuyorum şu an. Ve Karina sayesinde yeneceğiz gibi. Karina bekliyor arkadaşlar. WhatsApp'ta yazışıyor, bir şeyler yap. Ben direkt gireceğim. Bunu beklemeyeceğim arkadaşlar.
I have foreseen your fate. An enemy has been slain.
Gördüğünüz gibi ben şu an burada uzakta. Allah. Gördünüz mü? Çok zor öldüm ha.
Down. An enemy has been slain.
Harika.
Ally has been slain.
Gidiyordu. Evet, şu Leyla'yı artık teklemenin vakti geldi. Ben de öyle hissediyorum. Tüh, Leyla öldü ya. Bak bizim Karina yine WhatsApp'ta mesajlaşıyor kesin. Şu an bizi bekliyor.
Our inhibitor turret is under attack. Try to keep up.
Kaçtı adam?
You can. Killing spree.
Uf, o nasıl bir hasar arkadaş? Harika. Uf, çok fena hasarlar var ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Of, adamlar felaket oynuyor ya. Aha.
Turret has been destroyed.
Lan maç bitecek.
Is under attack.
Lan. Arkadaşlar resmen yenildik ha. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz en azından Esmeralda'nın nasıl çalıştığını öğrendiniz. İyi seyirler. Bak MVP olmuşum zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar.